Kızım yuvana niye girmiyorsun sen? Oraya ev yapmışlar sana, küçücük bir ev. Hayret bir şey ya. Ne kedi be. <laughs> Baba sana ne diyor? Rızkullah diyor ama sen dişisin.
Ulan onu da onu lan çıkış o.
İyi rüzgar var ha, değil mi kızım?
Allah Allah Allah.
Baba ya.
İltifatsız.
Hayret ya. Ne kedisin sen be. Mübarek.
Boğazından mı kaldı?
Yok yok kalmadı.
Lan!
Hiç yüzüne de bakmıyor.
Sikerim tahtanı vallahi döverim ha.
Babanın yüzüne bak ha. Bak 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 bak. A- alışı gördün mü nasıl aldı? Ey ya Rabbim ya. Nasıl aldın kızım onu oradan sen? <laughs> Ya ne kedisin sen. Hep diyecek kelime bulamıyorum sana ya. O saniyesinde de çıkıyor arkadaş. Ne serisin sen öyle.
Bir daha yemez gördük ya.
Arı vız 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 pıt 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 pıt.
Bak ya bak.
Kedi miyav miyav miyav. <laughs>
Lan ta oraya mı gitti lan? Nasıl atlıyor oradan? Çekiyor mu bunu?
Hayret bir şey, çekmem mi ya? <laughs> Ya bu kedi var ya.
Bak bak. Al.
Ne üçkağıtçı kedi bu ya.
Ha. Allah Allah.